İyi ağırlandık, her şey çok iyiydi. Yani herkese teşekkür ediyorum gerçekten bu konuyla ilgili, devletimize başta olmak üzere.
Her şey süperdi. Çıkarken de herkese helalleştik. Her şey süperdi. İlgi alaka mükemmeldi yani. Devletten Allah razı olsun her şekilde.
Mustafa Bey. Mehmet Bey şu araba.
Şey çok güzeldi. Allah devletimizden razı olsun.
Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. Her şey güzeldi. Emeğinize sağlık. Isparta'ya ilk gelişimiz, her şey mükemmeldi. Çok teşekkür ediyoruz.
Aileler varmış, onları aldılar. Ondan bekledim.
Bu süreçte bize emeği geçen öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımıza, Dışişleri Bakanımıza, İçişleri Bakanımıza, Sağlık Bakanımıza, Kızılay, AFAD, ISPARTA Gençlik İl Müdürlüğü'ne, Sayın Kasapoğlu Bakanımıza, hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
25 var. 25 var.
Teşekkürler Isparta.